Kıymetli yurttaşlarımız, sevgili çocuklar ve gençler, değerli basın mensupları. En değerli varlıklarımız, çocuklarımız bugün karnelerini alıp bir eğitim öğretim yılını tamamlıyorlar. Kimileri ilk karnelerinin heyecanını yaşarken, kimileri son kez karne alıp tamamlıyorlar. Üniversiteye geçiş sınavına giriyorlar. Tüm çocuklarımızı bir yıl boyunca verdikleri tüm emekler ve çalışmaları için yürekten tebrik ediyor, mutlu bir yaz tatili diliyorum. Çocuklarımız ve gençlerimiz sorumluluklarını yerine getirdi ve dinlenmeyi hak ettiler. Ancak ne yazık ki aynısını Milli Eğitim Bakanlığı için söyleyemiyoruz. Yıl boyunca defalarca uyarmamıza rağmen bir yılı daha sorumluluklarını yerine getirmeden tamamladılar. Ekonomik büyüme, toplumsal kalkınma ve küresel rekabet için ülkemizin ihtiyacı olan nitelikli, çağdaş, bilimsel, laik, kamusal, parasız, eşit, erişebilir ve kapsayıcı bir eğitim sistemidir. Baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi Cumhuriyetimizin bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirebilmesi sağlamak en temel sorumluluğumuzdur. Ancak AKP iktidarının ve atanmış bakanlarının amacı hiçbir zaman ülkemizi ve eğitim sistemimizi iyiye götürmek, aksayan yönlerini tespit edip buna yönelik çözümler üretmek olmadı. İktidarın bütün amacı eğitimi bir araç olarak kullanarak dindar ve kindar bir nesil yetiştirmek, kendilerine uygun, itaatkar ve kanaatkar seçmenler yaratmak oldu. Bu nedenle de eğitim sistemimizi bilimden, akıldan ve cumhuriyet değerlerinden uzaklaştırmaya devam ettiler. 2024-2025 eğitim öğretim yılında eğitim sistemimizin hiçbir sorunu çözülemedi. Hatta bakanlık var olan sorunların yenilerini ekledi. Bugün birinci sınıf öğrencilerimiz karne alamadı mesela. Eğitim alanında sembolik değeri olan tüm uygulamalara düşman olan bakanlık 2024-2025 eğitim öğretim yılından itibaren ilkokul birinci sınıflarda karne uygulamasını kaldırdı. Somut işlemler döneminde olan öğrencilere 6-7 sayfadan oluşan gelişim raporları verildi. Çocuklarımızın gelişmelerini raporlaştırılması, velilere, çocuklara ve ilgili dönütler verilmesi elbette çok önemlidir. Bu raporlar hazırlanmalı ve velilerle de paylaşılmalıdır. Ancak henüz somut işlemler döneminde olan çocuklarımızın bu raporları anlamlandırması mümkün değildir. Onlara da üzerinde Atatürk ve İstiklal Marşımızın olduğu not ile değerlendirilmedikleri, emeklerinin karşılığını görecekleri ve hatıra olarak saklayacakları bir belge mutlaka verilmeliydi.
Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında da çocuklarımız okullarda bir bardak temiz suya, bir öğün ücretsiz yemeğe dahi erişemedi. Kantin masrafları bile aileler için ciddi bir yük haline geldi. Kantinlerde su 15 lira, kaşarlı tost 50 lira. Bir çocuk günde bir kaşarlı tost yese ve bir su içse ayda 1300 lira para ödemek zorunda. Türkiye'de her 3 öğrenciden biri okula gitmeden önce kahvaltı yapamıyor. Okulda kantin fiyatları el yakıyor. Çocuklar temiz suya bile erişemiyorlar. Oysa yıllık 190 milyar lira bütçeyle çocuklarımıza bir öğün sağlıklı okul yemeği verilebilir. Ancak yandaş vakıflara kaynak yaratan iktidar çocuklarımıza bir öğün yemek vermeye kaynak bulamadı. Partimizin bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği önergeleri ve kanun tekliflerini reddetti. Ekrem İmamoğlu'nu tutsak etmek için bir gecede 55 milyar dolar yakanlar çocuklarımız için 190 milyar bulamadı. Geçtiğimiz Temmuz ayından bu yana okullarda temizlikle ilgili yaşanacak sorunları ve alınacak önlemleri dile getirmemize rağmen hiçbir önlem alınmadı. Okullarımız temizlenemedi. Ayda 8 bin liraya köle düzenine insan çalıştırılabileceğini düşünen zihniyet okullarımızdaki temizlik krizini iş gücü uyum programı ve toplum yararına program gibi geçici çözümlerle gidermeye çalıştı. Okullar temizlenemedi. Öğretmenler, öğrenciler ve veliler okullarını temizlemek zorunda kaldı. Okullarımızın bakımını ve temizliğini üstlenmek isteyen belediyelerimiz ise engellendi. Okullarımız afet ve acil durumlara karşı denetlenemedi. Gerekli iyileştirmeler yapılmadı. Pek çok okul kazası yaşandı. Dönemin başında ilkokula başlayacak olan Miray Aslan yavrumuz okul bahçesinde bir kazada hayatını kaybetti. Okul kazalarının yanı sıra okullarımızda büyük bir güvenlik sorunu da yaşanıyor. Daha geçtiğimiz hafta bir öğrencimiz, bir öğretmenimiz Konya'da bir okulda ders saatleri içerisinde yüzlerce öğrenci varken pompalı tüfekle katledildi. Yıl boyunca defalarca silahlı saldırılar, yaralanmalar, şiddet olayları oldu. Yıllık 32 milyar lira maliyetle okullarımıza kadrolu bir güvenlik görevlisi atanmadı. Öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız okullarda saldırıya uğradı, yaralandı, hayatını kaybetti. Kamu okullarının temizliği ve güvenliği bakanlık tarafından sağlanamadığı için okulların eksikliklerini giderecek bütçeleri olmadığı için yasak olmasına rağmen velilere kayıt ücreti, bağış adı altında ücretler talep edildi. Okulların ihtiyaçları karşılanmadığı sorumluların velilere bırakıldı. 2025 yılı Eğitim Bakanlığı bütçesi geçtiğimiz yıla göre %33,15 oranında artış gözükse de yıllık enflasyona göre TÜİK'in enflasyonu %48.58, ENAG'a göre %89.77 oldu. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi gerçekte artmadı, azaldı. Bakanlık okullarımızın ve çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayamadı. Öte yandan kurulduğu günden bu yana toplam 13.85 milyar lira aktarılan Türkiye Maarif Vakfı'na 2025 yılı için Milli Eğitim bütçesinden 6 milyar 774 milyon 954 bin liraya kadar kaynak aktarılabileceği Cumhurbaşkanı kararı ile duyuruldu. Öğrencilerimizin hiçbir ihtiyacı için bütçe bulamazken yıllık 15.8 milyar lira maliyetle okullara dönem başında öğrenci başına 1000 TL okul bütçesi gönderemezken yandaş vakıflara kaynak bulundu. Devlete emanet edilmiş bütçeler çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkı için kullanılması gereken kaynaklar yandaşlar için kullanıldı. Seçim beyannamelerinde bir yıl okul öncesi eğitimi zorunlu yapacağız diyen iktidar, okul öncesi zorunlu yapmadığı gibi katkı payı uygulaması ile okul öncesi eğitimi kamu okullarında bile ücretli hale getirdi. Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında okullaşma oranı 5 yaş grubu için yalnızca %84.26, 3-5 yaş grubu için de yalnızca 51.89 oldu. Yetmezmiş gibi okul öncesi eğitime erişimde yoksul halkımızın tek seçeneği haline gelen belediye kreşlerimiz kapatılma tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Tarikat ve cemaatlerin sıbyan mektepleri, merdiven altı medreseler açması kolaylaştırılırken yerel seçimler öncesi kreş açmayı vaat edenler yaşadığı hezimetin intikamını çocuklarımızdan almaya çalıştı. Çocukların eğitim hakkını kısıtlayan, sağlık ve yaşam hakkını zedeleyen, güvencesiz ve denetimsiz bir emek sömürüsü olan MESEM'lerde çocuklarımız sömürülmeye, <coughs> yaralanmaya ve ölmeye devam etti. 2023 Eylül ayından bu yana 13 çocuğumuz hayatını kaybetti. Bir kez daha hepsini rahmetle anıyor, ailelerine sabır diliyor ve onlara unutturmamaya söz veriyoruz. Hayatını kaybeden çocuklarımızın davalarını Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz takip ediyoruz. Ancak davalara ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, ne Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan, ne Adalet Bakanlığı'ndan hiç kimse katılmıyor. AK Parti iktidarı kendisine emanet edilmiş çocukları koruyamadığı için kaybettiğimiz çocuklarımız için adalet de sağlayamıyor. 17 yaşında kaybettiğimiz MESEM öğrencisi Alperen Enes Ural davasında sorumlular tutuklanmadı. Çok küçük para cezalarıyla serbest kaldılar.
MESEM'ler yalnızca çocuk işçiliği ve sömürüsüyle değil, yapılan usulsüzlüklerle de eğitim sisteminin en büyük sorunlarından biri olmaya devam etti. Bazı iş yerleri devletten haksız kazanç elde etmek amacıyla ya da hiç var olmayan işletmelerde çocukları ve yetişkinleri çalışıyormuş gibi gösterdi ya da var olan iş yerlerinde binlerce kişi çalışıyormuş gibi sahte beyanlarda bulundu. Bu usulsüz uygulama ile ödenek aldığı ortaya çıkarılan İzmit'teki bir kısım işverenler hakkında iddia kabul edildi. 206 kişinin kamuyu 77 milyon lira zarara uğrattıkları tespit edildi. Devletin kaynakları hile ile yandaşlara dağıtılmaya devam ederken sorumlular olayın üstünü örtmeye çalıştı ve sessiz kaldı. MESEM'lerle ilgili bunca olay olurken sessiz kalan bakanlık, sanayide yaşanan ara eleman eksikliği bahanesiyle zorunlu eğitimi tartışmaya açtı. Mesleki eğitimi ortaokul düzeyinde çekmeye çalıştı. Çocukları erken yaşta eğitimden koparıp iş gücüne yönlendirmek, daha fazla çocuğumuzu mağdur etmenin, daha fazla aileye evlat acısı yaşatmanın dışında ne ülkemize ne de çocuklarımıza hiçbir fayda sağlamaz. Bakanlığın görevi çocuk işçiliğine zemin hazırlamak, sermayenin ve patronların ara eleman eksikliğine bahanesi altında ucuz iş gücü aramasının çaresini bulmak değildir. Bakanlığın görevi çocuğun üstün yararını gözetmektir. Ancak tam tersine AKP iktidarı ve bakanlık çocukların okuldan koparılmasını, açık öğretime geçmesini, özel okullarda hayalet sınıflar oluşmasını, çocukların ucuz iş gücü olarak çalışmasını ve özellikle kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesini kolaylaştıracak politikalar izlemeye devam etti. Ortaöğretim düzeyinde okullaşma oranı bir önceki eğitim öğretim yılına göre gerileyerek %91.7'den %87.9'a düştü. Açık öğretim okullarında kayıtlı öğrenci sayısı 1.229.802 oldu. Taşımalı eğitimin kapsamını daraltan değişiklik nedeniyle kırsal bölgelerde yaşayan çocuklarımız bir kez daha mağdur edildi. Kapatılan köy okulları ve yatılı bölge okullarının koşulları nedeniyle başta kız çocuklarımız olmak üzere dezavantajlı çocuklarımızın eğitimine erişim hakkı ihlal edildi. Denetlenemeyen özel okullarda karşımıza çıkan özellikle kız çocuklarının eğitim hakkını elinden alan hayalet öğrenci, hayalet sınıf sorunu devlet okullarına da sıçradı. <coughs> Devamsızlık yapan öğrenciler bazı okullarda var yazıldı, bildirim yapılmadı, sınavlara bile girememelerine rağmen not verildi. Bu yıl 1. 5. ve 9. sınıfı tamamlayan çocuklarımız Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı verilen öğretim programı olmaktan ziyade çağ dışı bir eğitim manifestosu olma niteliğini taşıyan iktidarın ideolojik saplantılarını, itaatkar ve kanaatkar nesil yetiştirme hedefini yansıtan programlarla eğitime aldı. Eğitim paydaşlarının tüm itirazlarına rağmen partimiz, sendikalar, veliler tarafından davalar açılmasına rağmen hem bilimsel hem pedagojik hem de milli eğitimin temel ilkeleri açısından tartışmalı içerikler ders kitaplarına girdi. Çocuklarımız yazarları bile belli olmayan, hiçbir bilimsel temele ve ihtiyaca analizine dayanmayan, pilot çalışması bile yapılmadan uygulamaya konulan bu programların denekleri haline getirildi. AKP'nin eğitimi siyasallaştırma ve dinselleştirme hamlelerini yenileri de eklendi. ÇEDES kapsamında pedagojik olarak çocuklara uygun olmayan mezar ve cami temizleme, savaş canlandırması, ağıt yakma ve benzeri etkinliklerle gerçekleştirildi. Ülkü Ocakları Kültür Vakfı ile yapılan protokol ile bir partinin gençlik kolları yapılanması eğitim kurumlarımıza girdi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu protokolün iptali için dava açtık. Yandaş vakıflara yaz kursları için okullarımızı kullanmasına, eğitmen ücretlerinin bakanlık bütçesinden karşılanmasına izin verildi. Çocuklarını bakanlığın gerici uygulamalarından korumak, bilimsel ve layık bir eğitim almasını sağlamak, temizlenebilen güvenli okullara göndermek isteyen veliler özel okullara mahkum edildi. Fahiş fiyat artışları, kırtasiye, yemek, kurs ve benzeri gibi farklı başlıklar altında istenen ek ücretlerle bazı özel okullarda istenen ücretler 1 milyon lirayı aştı. Devlet okullarda yaşanan sorunlar nedeniyle dişinden tırnağından artırarak, kredi çekerek çocuklarını özel okula göndermek zorunda kalan veliler ücretleri karşılayamaz hale geldi. Özel okullarda ücretleri açısından denetlemeyen bakanlık aynı tavrını özel okullarda emeği sömürülen öğretmenlerin yaşadığı sorunlarla ilgili de sürdürdü. Özel sektör öğretmenlerinin taban maaş, belirsiz süreli iş sözleşmesi, eğitim ve güzel sanatlar iş kolu kurulması, kamu ile özlük haklarında eşitlik sağlanması yönündeki taleplerini duymazdan gelmeye devam etti.
Bakan Yusuf Tekin'in müsteşarlığı döneminde kaldırılan özel sektör öğretmenlerinin kıdemlerine görev dengi resmi okullarda ödenen tutarlarından az ücret alamayacağını düzenleyen maddenin yeniden yürürlüğe konulmasıyla ilgili talepleri göz ardı etti. Bir yandan velilerden fahiş fiyatlar talep eden özel okulların bir yandan da asgari ücretle hatta bazen de daha azına öğretmen emeğini sömürmesine ilişkin soruları yetki bende değil kurum sahipleri söz verdiler diye kaçamak cevaplar verdi. Devlet okullarında en temel ihtiyaçlar bile karşılanamazken bazı okullar için özel imkanlar seferber edildi. Bazı Anadolu İmam Hatip Liseleri bünyesinde proje İmam Hatip okulları için öğrencilere burs, nakit para, ödül, ücretsiz öğle yemeği, kırtasiye desteği, 24 kişilik sınıflar, ücretsiz ulaşım gibi diğer devlet okullarında bulunmayan imkanlar vaat edilerek kayıt kampanyalarını yürütülmeye başlandı. Proje okul uygulamasının yandaş bir eğitim sendikası üyelerine kayırmacılık yapmak ve AKP'nin il teşkilatlarına bir torpil pazarı oluşturmaktan başka hiçbir amaca hizmet etmediğini defalarca söyledik. Dünyanın hiçbir yerinde bakan 85 bin kişiyi bizzat atayamaz. Hepsini tanıması, değerlendirmesi, ataması mümkün değil. Buna rağmen 8 Nisan'da dönem ortasında hiçbir somut kriter açıklamadan sadece bakan onayı ile proje okullara öğretmen ve yönetici atamaları gerçekleştirildi. Yıllardır emek veren okullarını başarıyla temsil eden 9251 öğretmen norm fazlası durumuna düştü ve il emrine atandı. Partimiz de buna karşılık proje okulları atamalarına ilişkin işlemin iptali için Ankara Bölge İdari Mahkemesi'ne dava açtı. Atamaların dönem ortasında duyurulması nedeniyle okullarda infial oluştu, okul iklimi bozuldu. Bu atamalara itiraz eden ve öğretmenime dokunma diyen öğrencilerimiz okullarında gençliğe hitabe okumak, eğitim öğretim faaliyetlerini aksatmak gibi gerekçelerle soruşturmalara maruz bırakıldı. Okuldan atılmakla tehdit edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 11 Nisan 2023'te 1 milyon atanmayan öğretmene bize oy verin, mülakatı kaldırdık dedi. Dönemin Milli Eğitim Bakanı da bunu doğruladı. Sonra seçim kazanıldı. Yusuf Tekin göreve geldi ve mülakat gibi mülakat yapacağız dedi. Yapamazsınız. Farklı komisyonlarda standart tutturamazsınız. Mülakata yaşanacak haksızlıkların önüne geçemezsiniz diye defalarca uyarmamıza rağmen, sözlü sınavın kaldırılmasına ilişkin dava açmamıza rağmen mülakat uygulaması devam etti.
1611 öğretmen komisyonlar arası değerlendirme farkları nedeniyle kontenjan dışında kaldı. Öğretmenler bakanlık önünde nöbet tuttular, davalar açıp kazandılar, dertlerini anlattılar. Ancak bakanlık yine de bu sorunu çözmek için hiçbir adım atmadığı gibi öğretmenlerimize yönelik çirkin ithamlarda bulundu. Bu yıl ise yalnızca 15.000 öğretmen ataması yapılacağı açıklandı. Açıklanan 15.000 kontenjanın 11.345 bini ilk 5 branşa dağıtıldı. Geriye kalan 71 branşa sadece 3.655 kontenjan ayrıldı. Bakanlık mülakatlarda yaşanan adaletsizlikleri kabul etmesine rağmen bu yıl mülakat salonlarını branşlara göre ayırdı. Devlet okullarında 100 bine yakın ücretli öğretmen çalıştığı biliniyor olmasına rağmen bakanlık atama sayısını kendi iktidar tarihinin bile en düşük rakamlarında tuttu.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya açılan pencere.